Kanıyla, canıyla bütün Türk toplumuna hepsi birlikte olmuş ve 19 Mayıs'ta başlayan, Karadeniz'den, Samsun'dan başlayan silahlı mücadelesini bütün ülkeye yaymış ve özlediği cumhuriyeti elde etmiş ve bunların başında da ilk 19 Mayıs 1919'dan itibaren büyük önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmuş. Hep önümüzde önder olmuş. Çizdiği yolda ve bize verdiği ufuklarda hep doğruyu göstermiş.
Ödemiş Belediye Başkanı Mahmut Badem de koltuğunu çocuklara devretti. İnönü Okul Müdürü Ayşe Soysal ve sınıf arkadaşları ile birlikte gelen 3. sınıf öğrencisi Ece Sönmez, başkanlık koltuğuna oturduğunda ilk olarak Fen İşleri ve Kültür Müdürlüğü'nden taleplerini dile getirdi, hava kirliliği konusuna dikkat çekti.
İstimlak edilmesi için.
Kemalpaşa'da Atatürk anıtına çelenk konulmasıyla başlayan resmi törenler daha sonra Ulucak Stadyumunda çok sayıda vatandaşın katıldığı programla devam etti. Çocuklar aylar öncesinden hazırladığı gösterileri sergiledi. Bornova Belediyesi'nin Geleceğin Ressamını Arıyoruz çağrısıyla düzenlenen Çocuk Gözüyle Bornova resim yarışması sonuçlandı. Dereceye giren öğrencilerin birbirinden güzel resimleri düzenlenen ödül töreninin ardından Yeşilova Höyüğü Ziyaretçi Merkezi'nde sergiye açıldı. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kapsamında Menderes Belediyesi'nde Belediye Başkanı Bülent Soylu koltuğunu Gazi İlkokulu 4. sınıf öğrencisi Yağmur İnce'ye devretti. Belediye Başkanı İnce, kendisi gibi 4. sınıf öğrencisi olan arkadaşlarının taleplerini dinledi. 23 Nisan'da koltuğunu veren bir başkan da Hasan Arslan'dı. Küçük başkanın istek ve talepleri Başkan Arslan tarafından büyük bir dikkatle dinlendi, isteklerine cevap verildi.
Ondan sonra mesela sokak hayvan.
İzmir'in kalbi Konak'ta da coşku tavan yaptı. Güzelyalı Parkı'nın içindeki amfitiyatroda dans, müzik ve tiyatro gösterileri sergilendi. Doyasıya oyun oynayan miniklerin mutluluğuna Konak Belediye Başkanı Sema Pektaş da ortak oldu. Narlıdere'de çocukların bayramını unutmadı. Narlıdere Belediye Başkanı Abdülbatur, temsili 23 Nisan Başkanı Minik Abbas'la düzenlenen törenlere katıldı. Evet, ilçe belediyelerinin düzenlediği 23 Nisan etkinlikleri haberiyle birlikte bu akşam da Ege Haber bültenimizi burada noktalıyoruz. Birazdan spordaki gelişmelerle Alper Esin karşınızda olacak. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.